Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz fişekler, av fişekleri. E, genel bilgilerinden, hangi avda hangi gram, hangi e, saçma iriliğinden kullanacağımızdan, avına göre fişek seçimini konularına değineceğiz. İlk olarak genel bilgilerden başlayalım. Arkadaşlar, fişeklerimizin üzerinde ve kutularında rakamlar yazar. Örneğin, örnek olarak gösterirsek otuz iki gram ve de burasında da altı numara yazıyor. Bu nedir? Ondan deneyeceğiz. Kutunun üzerinde yirmi sekiz gram, şurasında da dokuz numara yazıyor arkadaşlar. Bu yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört gibi, otuz altı gibi numara, e, numaralar saçmanın ağırlığını, kaç gram saçma olduğunu gösterirken üzerinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gibi rakamlarsa saçmaların iriliğinden ufaklığını bahseder. on numara saçmalar en ufak saçmayken iriliği bir numaraya doğru gittikçe saçmalar irileşir. Bunlara değineceğiz. Ve de bazı fişeklerde sıfır beş, sıfır yedi, şevroton veya böyle de kurşunlar var. Bunlarsa daha farklı bir konu. Onlara da değineceğiz. Hangi avda hangi fişeği kullanmalıyım diye çok sorular geliyor. Bununla ilgili ben kendi kullandığım, kendimden tavsiye edebileceğim fişekler. Tamamen bunlar doğrudur. Ben ne dersem o değil. Benim kendi kullandığım, verim aldıklarımdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Her ustanın kendi görüşüne, kendi düşüncelerine saygım var. Bunu da belirterek hangi avda hangi fişekleri kullandığıma değinelim. Malum e, bıldırcın sezonu açılıyor. Domuz sezonu ve üveyik sezonu. Üçü aynı anda açılıyor. Bunlara da değineceğiz. İlk önce domuzla başlayalım. Çok e, aşırı bir domuz avı yapmamama rağmen yılda bir sekiz on kere gitmişe giderim. Ben avlarımda, domuz avlarımda otuz iki gram, otuz dört gram e, fişe, tek kurşun kullanıyorum. Şevroton tercih etmiyorum. Çünkü şevroton e, sağlıklı bir av yaptıracağına inanmıyorum. E, vurduğunuz hayvanı yaralayıp üzerinize dönme olasılığı sağlayacağından ve de avda şevrotonun farklı yerlere giderek av arkadaşınızı vurma gibi tehlikeler yaratacağı için ben domuzda kesinlikle şevroton tercih etmiyorum. Tek kurşun tercih ediyorum. Bunun ilk önce avdaki emniyet olduğunu düşündüğüm için. Sonraki avımız üveyik ve bıldırcın. Üveyikle açıyoruz genelde sezonu. Üveyikte ne kullanıyoruz derseniz yedi veya sekiz numara saçma tercih ediyorum. Gramaj olarak malum Ağustos ayında veya Eylül'ün başı gibi genelde üveyik avı oluyor. Bunlarda ise yirmi sekiz gram e, kullanıyorum. Bazı soğuk yerlere gitmem gerekirse, rakımı biraz daha yüksek yerlerde açıyorsam da otuz gramı tercih ediyorum. Hani avladığınız yer çok aşırı bir soğuk yerse otuz iki gramda tercih edebilirsiniz. Yani bu bazı ustalar diyor ki ya ustam tam gramını tam e, şeyini söyleyin. Arkadaşlar tüfeğinizin iç çapına göre, saçma iriliği ve mevsime göre ister istemez <clears throat> gramaj değişiklikler gösterebiliyor. Tam şudur diyemezsiniz. Yani bunun tecrübeyle kazanılacak şeyler. Ondan sonraki avımız ise bıldırcın. Ben bıldırcında dokuz on numara saçma, e, genellikle de yirmi sekiz gram kullanıyorum. Malum ben Osmaniye'de genellikle avlarımı yapıyorum. Yani Çukurova bölgesinde. Çukurova bölgesi de Türkiye'mizin en ılıman, en sıcak bölgelerinden biri. Bana yirmi sekiz gram rahatlıkla yeter, yetiyor. Ha ben bazı bıldırcın dolular var, bıldırcın özel. Çok nadir bunları da kullanıyorum ama tavsiye eder misiniz derseniz ben bıldırcın dolularını pek tavsiye etmiyorum. Sağlıklı olduklarını da düşünmüyorum. Ha yakın avlarda iş yapıyor mu? Çok yakındaki kuşlarda beş, on, on beş, yirmi metreye kadar belki iş yapabiliyor ama biraz daha açıldığı için içindeki saçmanın azlığı ve e, aldığı olduğu için pek daha ilerlerde pek iş yaptığına inanmadığım için bıldırcın özel serilerini tercih etmiyorum. yirmi sekiz gram sekiz ve on numara tercih ediyorum. Ha siz Sivas, Ankara, Erzurum gibi yerlerde avlanıyorsanız, daha soğuk iklimlerde avlanıyorsanız otuz gramda tercih edebilirsiniz. Ben genellikle yirmi sekiz gramla avlanıyorum. Ondan sonraki açılan avlarımızsa keklik, tavşan, çulluk, ördek, hopal, kara tavuk, zuppan diye yani tabir ederek gidiyor. Biz e, keklikle devam edelim. Keklikte arkadaşlar e, ben otuz gram altı numara saçma tercih ediyorum. Sezonumun yakınsa, yani sezonun açılışındaysa keklikler daha önce saçma yememiş olduğu için e, daha yakın yaklaştırabiliyor. Daha yakınlarda atışlar yaptırdığı zaman e, otuz gram yedi numarada tercih ediyorum. Ha, mevsimin ortalarına doğru ilerlediği zaman daha uzak kalkmalar e, başlıyor. Çünkü fişek yılgınlığı başlıyor hayvanlarda. Fişek atıla atıla daha ürkek, daha e, şey oluyor. O zaman ise altı numarayla otuz iki gram e, tercih edilebilir. Tabii sizin avladığınız iklimler Erzurum dediğim gibi çok soğuk, sert geçen yerlerde avlıyorsanız e, otuz dört gram da tercih edilebilir. Yani bunun iklimi siz ayarlayacaksınız. Yani o gün hava güneşlidir. Havanın derecesi on, on beş derecenin üzerindedir. O zaman yirmi sekiz otuz gram, otuz iki gram işinizi görürken hava eksilere düşmüştür, kar yağmıştır, soğuk bir andadır. Bu sefer de otuz dört gramın tercihini siz kendiniz ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Tavşan. Tavşana değinecek olursak ben hususu tavşan avı çok nadir yaparım. Genelde te-, e, keklikte denk geliyor. Zaten keklik bölgesiyle tavşan bölgesi aynı olduğu için bunlar <clears throat> da aynı fişeği kullanmış oluyorum. Özel olarak da tavşana gittiğim zamanlarda otuz iki gram veya otuz dört gram beş numara dört numara tercih ediyorum arkadaşlar.
Ondan sonraki avımızsa ördek. Ördek de ve hopal. Ördek ve hopalda ben genelde aynı irilikte saçmalar tercih ediyorum. dört numara veya beş numara. Ha bu e, genelde biraz daha artık iklimin sertleştiği, soğuduğu dönemlerde avladığımız için otuz iki gram, e, daha böyle eksiye düştüğü zaman otuz dört veya otuz altı gram e, tercih ediyorum. Tabii ördek hopalda otuz altı, otuz dört iken ördekte otuz altı atabiliyorum. Bazı ustalarımız e, çok iklimlerde, çok yumuşak iklimlerde, bizim Çukurova bölgesi gibi, Antalya bölgesi gibi e, daha yumuşak iklimlerde ya otuz altı gram atılır mı diyorlar. Kardeşim yani git Erzurum'a, git e, e, Sivas'a. Gittiğin zaman yani eksilerin altında. Elbette ki tüfeğin namlusunun ısınabilmesi için, daha rahat bir e, geçiş sağlayabilmesi için ördeğe e, otuz altı gram kullanılabilir. Daha yüksek gramajlar tercih eden ustalarımız da oluyor yani. Hopal'la ördeğe de değindik arkadaşlar. Hopal'da da dediğim gibi beş numara, dört numara. Yeri geliyor çok yakın geçiyorsa hayvan altı numara da atıyoruz. Yani bunu e, mesafeye göre, iklime göre biraz da tecrübeyle siz de bunları ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonraki avımız ise çulluk. Çullukta arkadaşlar ben genelde e, biyortapa, bunun poveri biyoru da var. Bıldırcın da ve çulluk harici diğer avlarımın hepsinde pover tapa kullanıyorum. Bıldırcın ve çullukta biyor tapa tercih ediyorum. Buna da değinmiş olalım. Biyor tane tapalar da çok önemli. Çulluktaysa dediğim gibi sekiz numara, otuz gram, otuz iki gram. Çünkü artık kışın ortalarında yaprakların dökülmüş, kış geldiği zaman bölgemize ulaştığı için çulluğumuz, onda otuz gram, otuz iki gram tercih ediyorum. sekiz numara, dokuz numara güzel oluyor. Çünkü zaten çok dar bir açıda atman gerekiyor ki yani biyor tapayla daha rahat dağılsın, çalılıklarda daha rahat kuşu elde edebilelim diye yakın mesafede köpeklerle avlandığı için sekiz numara otuz otuz iki gram tercih ediyorum arkadaşlar. Kara tavuk ve zuppan. Hani bilmiyorum herkes avlar mı avlamaz mı, bazı ustalarımız ya kara tavuğa, zuppana öte, öter ardıç kuşu olarak geçiyor literatürde. Bazı arkadaşlar avlamıyor ama ben avını yapıyorum ve de severek yapıyorum. Buna ise ben arkadaşlar sekiz numara, yedi numara, otuz gram, otuz iki gram tercih ediyorum. Bunun bazen hem gezer avını yapıyorum. Nasıl gezer avını dersen, çalılık alanlarda üç dört arkadaş gidiyoruz. E, taş atarak kaldırıyoruz. E, hem o tarafa kaçarsa o tarafta yoldaki arkadaş, bu taraftaki de biz avlıyoruz. Hem yürür hem de akşamüstü e, geçiş bölgelerinde üveyik gibi bekini yapıyoruz. Hopal gibi bekini yapıyoruz. Bu sefer de bunlarda ben <clears throat> otuz gram, otuz iki gram, sekiz numara, yedi numara fişek tercih ediyorum arkadaşlar.
Şimdiki anlatacağımız e, hayvansa arkadaşlar kaz. Kaz bölgemizde pek olan ve avlanan bir hayvan olmamakla birlikte e, nadiren denk gelebilir. Ördek avındaysanız filan. Buna ise bir numara, iki numara, e, otuz dört ve otuz altı gram e, fişeklerin yeterli geleceğine inanıyorum. Biraz da uzak geçen hayvan ama inşallah denk gelir. Siz de vurursunuz. E, bizim gramajlarım, anlattığımız gramajlarda. Biz kendi kullandığım, kendime ait tavsiyelerimdir. E, kesin budur, bu şekil kullanacaksınız değil. Benim tavsiyeme değer veren, avcılığıma güvenen arkadaşlar ama tavsiyemdir. E, sürçülisan etmişsek affola. Herkese kazasız belasız avlar dilerim. Rastgele.